Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tasarımından tutun teknik detaylarına kadar göz dolduran bir notebook'a bakacağız. İşte karşınızda M S I Crosshair on beş. Gelin isterseniz ilk olarak kutu içeriğine bakalım. Sonrasında size teknik detaylarından, tasarımından bahsedeyim. Hemen kutumuzu yatırıyorum. Direkt açtığımız zaman bizi M S I notebook'umuz karşılıyor. Notebook'umu köşeye aldım. Hemen altında garanti belgeleri ve kullanım kılavuzu yer alıyor. Hemen yanındaki kutuda ise şarj kablomuz ve adaptörümüz mevcut. Şimdi dilerseniz gelin notebook'umuzun tasarım ve teknik detaylarına beraber bakalım. İlk olarak tasarımla başlamak istiyorum. Tasarım tarafında normal alışılagelmiş yanı sıra fütüristik bir tasarım barındırıyor. M S I burada siyah ve sarı detayları gayet güzel bir şekilde kullanmış. Arka kapağına baktığımız zaman M S I bu tasarımı logosuyla taçlandırmış. Hemen onun alt kısmında gayet geniş kullanılmış havalandırma kanalları mevcut. Bunlarla ilgili size videonun içerisinde daha fazla detay vereceğim. Ama öncesinde klavyesinden bahsetmek istiyorum. Klavye tarafında düşük profilli tuş kullanılmış. Bu da gayet şık bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıyetten bu tuşlarda R G B aydınlatması var. E tabi biliyorsunuz ki konu M S I olunca R G B'siz olmuyor. Klavyeden sonra gelin isterseniz bağlantı portlarına bakalım. Bağlantı portları noktasında bizi bir adet Type-C karşılıyor. İkisi üç nokta iki Gen bir olmakla beraber üç adet U S B karşılıyor. H D M I çıkışımız mevcut. Ethernet çıkışımız yine dahil edilmiş ve son olarak güç girişimiz kasa üzerinde konumlandırılmış. Tasarım tarafını sonlandırmadan önce son olarak ekrandan bahsetmek istiyorum. Ekranımız on beş nokta altı inçlik bir boyuta sahip. Bu boyutun içerisine de iki K'lık bir çözünürlük yerleştirmeyi M S I başarmış. Oyunculara hitap eden tarafı ise bu ekranın tam olarak yüz altmış beş hertzlik bir ekran tazeleme oranının olması. Benim en çok hoşuma giden özelliği ise webcam'in bulunmasına rağmen ince bir çerçeve yapısı yapılmış. Yani burada M S I mühendisliği gayet güzel bir şekilde tasarımını tamamlamış. Tasarım tarafını sonlandırdığımıza göre gelin isterseniz teknik tarafından bahsedelim. Teknik tarafta işlemci olarak Intel Core i yedi on iki bin yedi yüz H kullanılmış. Bu işlemci on dört çekirdek yapısına yirmi dört megabayt ön belleğe sahip. Normal çalışma frekansı üç nokta beş gigahertz olmasına karşın cihaz ihtiyaç duyduğu zaman kendi çekirdeklerini dört nokta yediye kadar overclock edebiliyor. Bu da sizin oyun oynama ve iş tarafındaki ihtiyaçlarınızı rahatlıkla karşılıyor. Tabi iş oyun odaklı baktığımız zaman sadece işlemci yeterli olmuyor. Ekran kartı tarafında ise Nvidia'nın R T X üç bin yetmiş Ti'yi bu cihazda konumlandırılmış. Tam sekiz gigabaytlık V RAM'e sahip. Bu da günümüzdeki güncel oyunların hepsini ya da kullandığımız popüler uygulamaların hepsini rahatlıkla karşılayacak güce sahip. Bu konfigürasyonu desteklemek üzere cihazda iki çarpı on altı olmak üzere otuz iki gigabaytlık bir RAM'e yer verilmiş.
Dual kanal olarak tasarlanmış olması performansını en üst düzeyde kullanacağı anlamına geliyor. Depolama tarafında ise bir terabayt S S D kullanılmış. Buradaki kilit nokta N V M M iki S S D olması, yani bilgisayarın açılış süresinden tutun oyunlardaki sahne geçişlerine, kullandığınız programların açılıp kapanma sürelerine kadar her şeyde en üst düzey performans sağlayacak. Bu kadar güçlü donanımlara sahip notebook nasıl serin kalacak diye soracak olursanız videonun başında da belirtmiştim. Arkadaki hava kanalları çıkışında M S I'nin yeni kullandığı teknoloji Cooler Boost beş yer alıyor. Bunun diğer soğutmalardan farkı ne diye soracak olursanız iki fanlı bir tasarıma sahip ve altı adet heat pipe yani ısı boruları yer almış. Bu da işlemci ekran kartının gayet serin ve stabil bir şekilde kullanılmasını sağlıyor. Son teknolojilerle donatılmış notebook'umuzun Wi-Fi altı desteği de mevcut. Yani en yüksek hızlarda internetleri rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ayrıca Bluetooth beş nokta iki chipseti de yer alıyor. Bu chipset sayesinde de kablosuz cihazlarınızı bu cihaz üzerinde kullanabiliyorsunuz. Siz de ürünle ilgili daha fazla detaylı bilgi ve satın alma linkine ulaşmak için açıklama kısmındaki bağlantıları kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.